Evet, şuna bak nasıl gidiyor. Şimdi öbür tarafa. Biraz daha. <laughs> Bu kesinlikle en komik bölümdü. Ha, acaba nereye gidiyor? Aman tanrım, evet. Neler oluyor? Ah, bak. Bir patlat partisi, hadi gidelim. Hey, patlatın çok sevimli. Bende de benimki var. O zaman hadi gidelim. Oo, kapıda güvenlik var. Yiyecek içecek sokmak da yasak. Ama şeker ve çikolatamız ne olacak? Oh, partiye de çok gitmek istiyordum. Hey, aslında hem oraya gidip hem de yiyeceklerimizi yanımıza götürebiliriz. Bak şimdi patlat telefon kılıfını alıyoruz. Şuraya bir kamera resmi yerleştiriyorum. Sonra da Skittles şekerleriyle dolduruyoruz. Her patlat çukuruna bir tane. Ne kadar çok şeker saklarsak o kadar iyi. Şimdi de sıra çikolatada. Onu erittim ki kolayca dökebilelim. Skittles şekerlerinin üstünü tamamen kaplıyorum. Harika, mükemmel görünüyor. Oldu işte, yani hazır. Sıradan bir telefon gibi görünüyor. Çok iyi, çok akıllısın. Pekala, hadi gidelim. Girebilirsin. <laughs> Tabelayı görmedin mi? Yiyecek içecek yasak. Hadi git buradan. Aa, patlat oyunum yanımda. Girebilirsin. Aa, daha önce hiç patlat telefon kılıfı görmemiştim. Havalıymış. Partide iyi eğlenceler. Ortalıkta kimse yok gibi. Dev patlatımı çıkarayım. Vay canına, burada ne çok patlat var. Gel de şu devasa olanı yapmamıza yardım et. Dünyanın en güzel partisi. Üst üste dizme yarışmasını kazanıyoruz. Hadi hadi hadi, rekor kırıyorsun. Hey, değiştirelim mi? Aa, ha, tamam. Sen de benim düşündüğümü mü düşünüyorsun? Atıştırma zamanı. Tada! İşte hazır. Patlat kılıfı çıkarıyorum. Sanki ev yapımı çikolata gibi oldu. Aa, çok leziz, alsana. Hey millet, içeri atıştırmalık soktuk. Hadi gelip siz de alın. Ah, pekala, çatal bıçak hazır. Sıra öğle yemeğimde. Hey, şuraya otursam olur mu? Aha, ne istersen onu yap. Kızarmış patatese bayılıyorum. En sevdiğim şey. Ah, saçmalık. Instagram'ım için yeterince fotoğraf çekmeliyim. Vay canına, zekice. Ben de yapayım.
Ah, evet, benim takoz gibi eski bir telefonum vardı. Sanırım yemeğin resmini çekeceğime onu yesem daha iyi olacak. Oh, şu açıyı tutturmam lazım. Öf, olmuyor. Bir türlü olmuyor. Bana yardım edebilir misin acaba? Ben mi? Tabii ki zevkle. Telefonunu alayım. Ekranını yağlamamalıyım. Ay, düşürdüm. Yo. Ay, yakaladım. Amanın, ucuz kurtuldum. Ah, farkına bile varmadı. Aa, orada bir örümcek var. Sanırım aklıma harika bir şey geldi. Bir telefon, bir üç boyutlu kalem ve keçeli kalem lazım. Üç boyutlu kalemle keçeli kalemin etrafını çiziyorum. Sonra halkayı çıkarıyorum. Güzel. Şimdi yine üç boyutlu kalemi alıyorum. Şu köşeye bir çizgi çekiyorum. Şimdi de daha fazla çiziyorum. Örümcek ağı gibi oluyor. Ama halkayı dik tutuyorum. Harika. Şimdi süslemek için birkaç çizgi daha. Bu harika görünümlü bir örümcek ağı olacak. Bitti. Örümcekler muhteşemdir. Ben de öyleyim. Oo, şu kenarlarına da biraz yapayım. Şimdi sıra simde. Biraz pırıltının kimseye zararı olmaz. İşte bitti. Halka yüzük gibi olacak. Artık telefonu düşürmekten korkmayacağım. Oo, bunlar harika resimler oldu. Pekala, telefonumu geri alayım artık. Ne yapmışsın öyle? Aslında hoşuma gitti. Aa, teşekkürler, çok iyi oldu. Rica ederim. Bu öğle yemeği çok eğlenceli oldu. Hey, ne haber? Bak, bende ne var? Yok artık. Bunu ne zaman aldın? Daha bu sabah. Mor ve harika. Vay canına, çok kıskandım. Keşke benim de güzel yeni bir telefonum olsaydı. Ama bir dakika. Yeni bir telefona ihtiyacım yok. Güzel bir kılıfım var. Kılıflarım daha doğrusu. Birden fazla var. <laughs> Peki. Bu da bir şey tabii. Aslında dahası da var. Ah, bu yeni renge gerçekten bayıldım. Şu renkli kılıflarıma baksana. Aha, çok havalılar. Ama yine de mor telefonum kadar havalı değiller. Ne?
Pekala, bana başka çare bırakmadın. Aa, sen neden bahsediyorsun? Al bakalım tüm kılıflarım. Oh vay canına, ne kadar çoklar. Bak gördün mü? Kılıflar da bayağı havalıdır. Ha, vay canına, çok etkilendim. Aslında yeni telefonumla ilgili hevesim biraz kırıldı gibi. Aa, aklıma dahice bir fikir geldi. Şu pipeti alıp dibini saç düzleştiricisiyle mühürlüyorum. İşte böyle. Şimdi sıradaki bölüme geçelim. Şırınga ile pipetin içine renkli bir sıvı dolduruyorum. Mükemmel. Bunun gibi ucunda biraz boşluk bırakıyorum. Şimdi bu ucunu da kapatıyorum. Şimdi sadece şeffaf bir kılıf lazım. Pritle üstünü kaplıyorum. Güzel, şimdi pipeti üstüne yapıştırıyorum. Farklı renklerde bir sürü hazırladım. Hepsini kılıfa yapıştırıyorum. Harika görünüyor. Yeni telefon kılıfıma bak. Hareket eden baloncukları var. Vay canına, hiç böylesini görmemiştim. Ha, seninle sonra görüşürüz. Of ya, yine kıskandırdı beni. Oh, ne uzun bir gündü. Biraz uyumak için sabırsızlanıyorum. Biraz rahat edeyim. Belki şu yana yatsam. Öf, fazla aydınlık. Sadece biraz uyumak istiyorum. Ah, işte böyle daha iyi. Bu yastık niye bu kadar rahatsız ya? Bu çok saçma ama bütün dünya benden nefret mi ediyor? Ah, tek bacağımı çıkaracağım. Bu beni serinletir. Peki ama yatağın altındaki canavarlar? Bacağım burada dursa daha iyi olur. Sanırım iyi bir uyku çekemeyeceğim. Ah, ve tabii şimdi de üşüdüm. Belki şöyle yatsam ya da şöyle. Of, yatağımdan nefret ediyorum. Bu gece korkunç geçiyor. Ne oldu? Neden bağırıyorsun? Hey, bir yumurta. Bu bana harika bir fikir verdi. Bir telefon kılıfı ve silikon tabancasıyla işe başlıyorum. Sıcak silikonla kılıfın ortasına bir daire çiziyorum. Şimdi de beyaz ojeyle boyuyorum.
Harika. Şimdi biraz kurusun. Sonra sarı bir balon alıyorum. Üstünü kesiyorum. Bir top slime alıyorum. Ve aynen şöyle telefonun üstüne yerleştiriyorum. Tam mıncıklamalık. İşte sanki telefon kılıfımın üstüne yumurta var gibi. Ay, mıncıklamak çok rahatlatıyor. Vay canına, şimdi uykum geldi işte. Aha, şu yumurtalar. İşe yaramadıkları yer yok. Bu el işlerinden en sevdiğin hangisiydi? Bize yorumlarda yaz. Bu videoyu arkadaşlarınla paylaşmayı ve bunun gibi daha fazla harika video için 123go! School YouTube kanalına abone olmayı unutma.